Merhabalar, ben Memorial Bahçelievler Hastanesi'nden dermatoloji uzmanı Doktor Selma Salman. Bugün sizlere hazır kış aylarındayken kış aylarında sıklığı artan bazı egzamalardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki seboreik egzama. Seboreik egzama aslında yaz kış görülebilen egzama ama kışın kuruluğun da artmasıyla semptomlar daha çok şiddetlenmektedir. Seboreik egzama dediğimiz egzama çeşidinde saçlı deri, yüzde özellikle sakal kısmında, burun kenarlarında, dış kulak yolunda, bazen de göğsün ön duvarında kızarıklık, kepeklenme ile giden bir hastalıktır. Bazılarında sadece saçta kepeklenme ve kabuklanma yapar. Bazısında bu saydığım bütün vücut bölgelerinde kaşıntılı, kızarık döküntüler gelişebilmektedir. Aslında bu yiyeceklerle alakalı bir egzama değildir. Sizden başka birine bulaşmaz ya da karaciğer gibi iç organlar sebebiyle oluşmaz. Bu derinizin genetiğiyle alakalı bir hastalıktır. Genetiğiniz eğer bu egzamaya yatkınsa bu bebeklik çağında bile gelişebilmektedir. Genellikle bebeklik çağında gördüğümüz seboreik egzamalara konak diyoruz halk arasında. Bu tür hastalar bir kere iyi nemlendirici sürmesi gerekmektedir. Özellikle yüzde çok pullanmayla giden bir hastalık olduğu için nemlendirici kullanmamız gerekir. Bununla birlikte yüzde görüldüğü zaman genellikle hafif potent kortizonlu kremler ya da bazı immünmodülatör kremler tedaviye ekliyoruz. Yine bu hastaların mutlaka bu egzamaya uygun şampuanlar kullanmaları ve bunları aslında hiç bırakmamaları gerekmektedir. Genetik bir yatkınlığınız olduğu için bu tarz şampuanları bıraktığınız zaman hastalık hızlı bir şekilde nüksedecektir. Hastalığı baskılayabilmemizin en kolay yolu bu tarz şampuanları kullanmaktır. Bunlar genellikle antifungal ya da çay ağacı ekstresi içeren şampuanlar olabilmektedir. Bazen şampuanlar eskisi kadar etki etmemeye başlar. O zaman markayı değiştirmesini öneriyoruz hastalarımıza. Hastalığın şiddetlendiği dönemler olur. Bu genellikle bağışıklığın düştüğü dönemlerdir. Yorgunluk, uykusuzluk, stres, grip nezle geçirmek, uzun seyahatlere çıkmak ya da mevsimin geçiş mevsimi olması, bu gibi durumlarda şiddetlenmesi olağan bir durumdur. Şiddetlendiği zaman dermatoloğunuzun size önerdiği hafif kortizonlu kremleri kullanabilirsiniz. Sakinken sadece nemlendirici ve uygun şampuanlarla hastalığı idame ettirebilirsiniz.